Dostlar selamlar. Proje 700 gün 2'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden deadlift ve alt vücut antrenmanı. Squat da var. Saat şu an 11'e geliyor. Kahvaltı yapmadım. Sadece kafein aldım. Gittiğim salon 12'den itibaren kadın saatine başlıyor. Antrenman için bana kalan süre oraya gitmemle beraber 40-45 dakika civarı kalacak. Antrenmanın başındaki top set yapacağım egzersizi uyguladıktan sonra diğerlerini süper set şeklinde uyguluyorum. Birazcık zipleme gibi oluyor ama aslında bunun da hem zaman tasarrufu açısından hem de genel kuvvetlenmeye faydası açısından bence çok da zararlı değil. Video başlığında gördüğünüz gibi Bahçeşehir Barbell diye bir başlık attım. Bahçeşehir Barbell şunu amaçlıyor. Bahçeşehir'de spor bayağı yaygın. Fakat barbell sporlarının o kadar yaygın olduğunu düşünmüyorum. Barbell sporlarını Bahçeşehir'de popüler hale getirmek istiyorum. Şimdi küçük bir ısınma sonrası ana sete doğru yavaş yavaş yükleyeceğim. Şimdi ilk başta boş barla RDL'ler yaparak hinge'i practice ediyorum. 180'e kadar durmadan geldim. Magnezyum, kemer vesaire hiçbir şey olmadan. Şimdi bir 180 de atalım. Şimdi 5 plakayı yükleyelim. Magnezyum sürelim. Kemer takalım. Bakalım RP kaç gelecek? Kulaklıkta Gojira, Flying Whales. Magnezyumu sürdük. Kemeri taktık. Yeteri kadar dinlendik.
Found comfort in your touch, holding on to it. But if it's not enough, am I looking for you in the back of my mind? Fire, will we ever burn true?
Bir tekrar daha yapmam lazımdı. Yine de fena değil. Haftaya yine ağırlığı artırıp bu tekrarı atabilirsem gayet iyi olacak. Back off'u 210'la yapmayı planlıyordum. Demek ki bugün o kadar iyi bir gün değil. Saatte son 15 dakika civarı squat'ta yetiştirmeye çalışacağız bakalım. Şimdi bir tık dinlenelim, sonra squat'a başlayacağım. Evet dostlar, şimdi antrenmanı bitirdim. Bugün 3 çalışma set deadlift, bir çalışma sette squat yaptım ama squat'ın çalışma seti gerçekten çok kötüydü. Fakat diğer tarafta negatif olarak odaklanmamam gereken şey şu. Bugün sabah kalktım, koçluklarla ilgilendim, antrenmanımı aksatmadım. Geldim, antrenmanımı yaptım. Şimdi çok küçük bir mola veriyorum. Bu molanın ardından aynen hızlıca eve gideceğim. Duş alacağım, tıraş olacağım. Bir öğün yerken bir öğün hazırlayacağım. Ardından işe gideceğim. Aynı zamanda full time bir işe gidiyorum koçluklarla yaparken. Baktığınız zaman inanılmaz pozitif. Yani sürekli stack stack her bir aşamada ileriye gitmek için uğraşıyorum. Ve bu zaten benim sürekli yaptığım şey. Tam ben eğer sabah kalktıktan, koçlukları yaptıktan sonra antrenmanı yapmasaydım orada bir momentum kaybı yaşayacaktım. Fakat bu antrenmanı yaptıktan sonra şu an tam olarak full enerjik, diğer işlerimi de aynı konsantrasyon ve aynı özveri diyelim, aynı özveriyle yürüteceğime %100 eminim. Bu bana hem mutluluk veriyor hem de daha iyisi için bir motivasyon oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.